Merhabalar.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
BluTV.
Evet, BluTV kıymetlimiz.
Neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de ilk oluşturulan platformlardan biri. Benim birkaç tane işim var BluTV'de. Onur duyduğum bir platform parçası olmakta. Bu akşam da çok keyifli bir şekilde buraya geldim.
Hı hı.
<clears throat> Bunun vefa karşılığı mı denir, ne denir? Öyle.
Peki bugün de çok şıksınız.
Blue TV diye soru mu olur ya?
Evet, olur.
<laughs>
Hikayeyi takip et diyor bak.
Ha?
Hikayeyi takip et.
Doğru.
<laughs> Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ben yeni bir projeye başladım. Yalı Çapkını'ndayım.
Evet.
Fevkalade gidiyor.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sevdiğim dostlarımla oynuyorum. Ramo işin başrollerinden biri. Benim çok iyi dostumdur zaten eskiden. Onunla oynamak da onur verici ve muhteşem bir kast, muhteşem bir ensemble var. Çok mutluyum.
Hı hı. Peki onun haricinde ekstra bir şey var mı? Sinema filmi falan?
Şu an yok.
Ne oldu?
Şu an yok.
Yalı Çapkın'ı soralım. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Gayet iyi, fevkalade.
Alışabildiniz mi?
Bilmiyorum. Yavaş yavaş. Yani ortama çok güzel alıştım. Herkes hemen kucakladı beni de Binnur'u da. Çok tatlı bir ekip.
Evet.
Sadece daha arıyorum, karakteri arıyorum daha.
Peki sonraki bölümlerde neler olacak, neler yaşanacak az bir şey anlatamıyor musunuz? Bizi neler...
İsterseniz ikinci sezonun finalini de anlatabilirim.
Vallahi bekleriz.
Yok, anlatamıyorum maalesef.
Şey soralım o zaman.
Tabii sir.
Mert ve Afra'yı gerçekten birbirine yakıştırıyor musunuz?
Orası benim alanım değil. Herkesin özel hayatı özeldir.
Hı hı. Karavanınızda da bir kavga olayı çıkmış. Bunu duydunuz mu? Hani bunu özellikle size soralım dedik.
Duymadım. Ya ben böyle magazinsel soruları sevmiyorum. Şey sorunuz varsa, bu craft'a dair sorunuz varsa zevkle yanıtlayayım ama başkalarının özel hayatı hem beni ilgilendirmiyor hem de yani haddim değil hiçbir şekilde. Ama kavga falan öyle bir şey duymadım.
Tamam. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar dostlar.
İyi akşamlar, sağ olun.